Merhabalar, ben Mehmet Fatih Bakacak.
Merhabalar, ben Bedir Sarıcı.
Merhabalar, ben Süleyman Karataş.
Merhaba, ben Barış Özgen.
Merhabalar, ben Kübra Seyhan.
Merhaba, ben Asım Yıldız.
Merhaba, ismim Muhammed Güngörmez.
Merhabalar, ben Nevzat Bal.
İstanbul Teknik Üniversitesi Telekomünikasyon Mühendisliğinden mezunum.
Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği mezunuyum.
ODTÜ Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum.
Marmara Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı bölümünden mezun oldum.
Kocaeli Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliğinden mezun oldum.
2013 yılında Zonguldak Karaelmas Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden mezun oldum.
2011 yılında İstanbul Doğuş Üniversitesi Bilgisayar Programcılığından mezun oldum.
Bahçeşehir Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinde okuyorum.
Şu anda İstanbul Teknik Üniversitesi Uydu Haberleşmesi Uzaktan Algılama bölümünde yüksek lisans yapmaktayım. Ve aynı zamanda Turkcell Super Online'da Network Planlama Departmanı'nda çalışıyorum.
Şu anda Netaş'ta VoIP Security Departmanı'nda çalışmaktayım.
Şu anda BTT Bilgi Teknolojileri şirketinde ağ ve güvenlik uzmanı olarak çalışmaktayım.
Netaş'ta platform dizayn takımında mühendis olarak çalışmaktayım.
Turkcell Teknoloji Süper Online ICT bölümünde çalışmaktayım.
İş hayatında Intel, Denizbank, Vodafone gibi şirketlerde web designer ve modelleme alanında çalıştım.
Jeofizik mühendisliğini okurken aldığım derslerin benim pek ilgimi çekmediğini fark ettim. Eskiden beri bilgisayara olan merakım sebebiyle bilişim sektöründe bir kariyer yapmayı planladım. Ve bunun üzerine birçok araştırma yaptım. Araştırmanın sonucunda benim için en iyisinin Wissen Akademi olduğuna karar verdim.
2014 yılında Wissen Akademi'den sistem ve ağ uzmanlığı eğitimi aldım. Bu aldığım eğitim yalnızca teorik değil, gerçek cihazlar üzerinde çalışmamızı da sağlayan pratik bir eğitimdi.
Wissen Akademi'nin en büyük farkı sınava yönelik değil, sektöre yönelik eğitim vermesidir.
Wissen Akademi'den önce yazılım dilim yok denecek kadar azdı. Bu eğitimde yazılıma sıfırdan başladım.
Sektörel hocalardan aldığım eğitimler sayesinde iş hayatına bir adım önde başlama fırsatım oldu.
Wissen Akademi'de almış olduğum CCNA ve Microsoft eğitimlerinde kariyerim içerisinde çok fırsatlar elde ettim. Gerek Wissen Akademi'de hocaların bize yaklaşımı, gerekse teknolojik laboratuvarlarda gerçek cihaz üzerinde test yapmamız bize tecrübe kazandırdı.
Aynı zamanda Wissen Akademi sayesinde yazılım sektöründen birçok insanla tanışarak network'ümü geliştirdim.
Ayrıca CV'lerimiz Wissen Akademi tarafından diğer firmalarla paylaşılarak işe başlama sürecimiz hızlandı.
Eğitmenlerimin ilgisi sayesinde Java eğitimi başarıyla tamamladım. Wissen Akademi'ye teşekkür ederim.
Bu eğitimlerde kazanmış olduğum tecrübelerden dolayı Wissen Akademi'ye ve eğitmenlerime teşekkür ederim.
Bu imkanı sağladıkları için Wissen Akademi'ye çok teşekkür ederim.
Beni hayallerimle buluşturduğu için Wissen Akademi ailesine çok teşekkür ederim.
Bana bu katkılarından dolayı Wissen Akademi ailesine teşekkür ederim.
Bana katmış olduğu tecrübelerden dolayı Wissen Akademi'ye teşekkür ederim.
2013'te mezun olan işsiz bir mühendisin hayatının dönüm noktasını oluşturan Wissen Akademi'ye çok teşekkür ediyorum.